Merhaba arkadaşlar, Deneyerek TV'ye hoş geldiniz. Yine doğayla baş başayım. Gerçekten mükemmel bir hava, güzel manzara, bol oksijenli bir yerdeyim şu an. Bugünkü videomda size ekin sapından nasıl düdük yapılır onu göstermek istiyorum. Aslında videoya başlamadan önce ben birkaç tane hazırladım, yaptım. Şimdi onları bir çalayım, daha sonra nasıl yaptığımı size göstereceğim. Evet, şu an birkaç tane yaptım arkadaşlar, onları size çalayım. Bakın düdük nasıl yapılıyormuş ekin sapından. Şöyle değişik değişik sesler çıkıyor. Her bir saptan ayrı bir ses çıkıyor. Bir tanesi bu mesela. Evet arkadaşlar, komik sesler de çıkıyor. Evet, bu da başka bir ekin sapı. Onu da denedim. Bunlarla küçük küçük melodiler, notalar bile çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunun sesi biraz daha komikti. Daha ayrı bir havayla çalıyor. Bu da başka bir tane arkadaşlar. Bunu da deneyeyim. <laughs> Evet arkadaşlar, çocukluğuma gittim bir an. Ben çocukken bunlardan yapardım. Belki daha önce yapanlar bilir. Ya da hiç yapmayan varsa böyle bir yere gelme fırsatları olursa çocuklarına bunlardan yapabilirler. Evet, bunun sesi biraz kısılmış. <laughs> Evet arkadaşlar, çok komik sesler de çıkıyor. Gerçekten küçük şarkılar da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunları nasıl yaptığımı size göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, ekinler yanınızda, yakınlarınızda ekinler varsa şöyle onların yanına geliyorsunuz ve birer tane sap çekiyorsunuz o ekinlerden. Arkadaşlar şu an tuttum, bunu çekiyorum. Şu sapı çekiyorum ve arkasından, bu çok küçük, başka bir tane deneyeceğim. Bu olmaz. Bir tane daha çekiyorum arkadaşlar. Şu üst kısmından tutuyoruz. Bu tamamen koptu, olmadı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tane ekin sapı kopardım. Şu arka tarafına, boru kısmına benzer içi boş bir sap var. Onu böyle belli bir uzunlukta, küçük bir uzunlukta kesiyorsunuz. Şu an elim dolu olduğu için bir tanesi <laughs> ağzımla, dişlerimle keseceğim. Evet arkadaşlar, bir tane sap kestim. Daha sonra bunun ucunu böyle parmağınızla hafifçe bastırıyorsunuz arkadaşlar. Bastırdıktan sonra zaten <laughs> otomatikmen düdük oluyor arkadaşlar. Bastırdım, şu an üfleyeceğim, bakalım olacak mı? <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün ekin saplarından sesler çıkıyor. Düdük yapabilirsiniz gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar biraz da doğayı göstermek istiyorum size. Gerçekten harika bir manzara.
Bu korona bize aynı zamanda doğayla barışmayı öğretti arkadaşlar. Evet, bugünkü videomda böyle kısacık bir videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayalım.